Lan bırakın da geçin.
Ne oluyor lan orada?
Değerli konuklar, Fatma Nur Güzel ve Ahmet Ertuğrul'un nikah törenine hoş geldiniz.
Tamam Kadir, git sen oğlum. Hadi git.
Sayın Fatma Nur Güzel, Sayın Ahmet Ertuğrul'a hiç kimsenin etkisi altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, dağılmışım ben.
Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Tutunacak hiçbir dalım kalmadı, bir ağaç misali kurumuşum ben. Sanki bir köleyim, sanki bir esir, yerlerden yerlere atılmışım ben.